Herkese merhaba. Bu videoda kadife ipten püsküllü bot yapımını göstereceğim. Bunun için öncelikle hazır tabana ihtiyacımız var. Tabanımızın kenarlarını ben geçtim. Bu şekilde tığladım. Onu da göstereceğim şimdi. Şu şekildeydi. Bir tanesini hazır ettim. Bunun için kadife ip kullanmıyorum ben. Kadife ip çabuk deforme olduğu için bu alta gelen kısımlara farklı bir ip kullanıyorum. Bunun için ben naku pırlanta kullandım. Siz pırlanta yerine patik ipleri veya farklı ipler kullanabilirsiniz. Yani dayanıklı iplerden herhangi birini kullanabilirsiniz. Şimdi yapımına geçeceğiz. Bunun için şuradan başlıyorum. Ortadan bir yerden başlıyorum. Şu başlangıç bitiş yeri ayağın içine gelsin istiyorum. Bunu yaparken dikkat etmemiz gereken şey, yaparken altı bize bakacak, üstü karşıya bakacak. Ayağımızın iç kısmı karşıya bakacak ki şu görüntü, bakın şöyle bir şey oluyor. Buradan biz ördüğümüz zaman burası altına gelirse kötü bir görüntü olur. Burası iç kısmı. Şöyle buranı içe gelmesini istiyorum ve kadifelerin direkt buradan alttan başlamasını istediğim için, tam anlaşılmıyor sanırım ama alttan başlamasını istediğim için buranın altının bana doğru bakması gerekiyor. Şimdi bu tabanın yapımına geçelim. Az önce söylemeyi unutmuşum. Ben bunu yaparken 2.20 kullanıyorum pırlantada. Siz kaç milim tığ kullanıyorsanız ona göre yapabilirsiniz. Şu şekilde geçirdim ilmeğimi. Dediğim gibi burası bana bakacak. Şimdi her deliğe çift batıyorum. 2 tane sık iğne yapacağım. 2 tane pardon. Hepsine, bütün deliklere ikişer tane sık iğne yapacağım. Şu ipi de altta yürüteceğim gözükmesin diye. Bu şekilde şuraya kadar geleceğim ben şimdi. Bu köşeye kadar geldim. Burada şimdi önüne döneceğimiz için buraya daha fazla sayıda yapmamız lazım. Burada bakın bu 5 taneye ben 3 tane battım. Şuradaki 1, 2, 3 ve 4 ve 5 tane hafif de bu tarafa geçecek şekilde, çünkü burası daha geniş olduğu için ayağımızın bu tarafa geçecek şekilde buraya 3 tane batacağım. Bunu ipin, yani tabanınızın ovalliğine göre siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Arada mesela en ortadakini 4 yapabilirsiniz. O size kalmış. Bunu zaten üstünü yaparken tekrardan ayarlayacağız. Önemli olan şuraların, şu araların açık olmaması. Mesela 2 2 yapsaydık burayı, yine 2 yapsaydık şöyle.
Bakın arası ayrık ayrık olacaktı. Oradan anlayabilirsiniz. Ya bakın şuraları böyle daha ayrık ayrık oldu şunlara göre. Buralara da 3 yapmamız gerekiyor. Dediğim gibi duruma göre buraları 4 yapabilirsiniz. Az olduğunu hissederseniz. 3 1 2 ve 3 tane 1 2 3 4. Bir tane de şuraya yapacağım. Üçlü 1 2 ve 3. Diğerlerine 2 yapacağım. Bakın şurada dilerseniz bir tane üçlü yapabilirsiniz ama ben yapmayacağım. Orası daha oval olduğu için. Hep ikili yapıyorum. Bu ikililerle şu köşeye kadar geleceğim. Şimdi ben köşeye kadar geldim. Şimdi buradaki 5 tane de bir tane üçlü yapacağım. 3 tane dörtlü yapacağım. Bir tane daha üçlü yapacağım. Onu da bakın buranın keskinliği, yani dönüşü buranın daha sert olduğu için, daha böyle birden döndüğü için buraya göre bunu da dörtlüler kullanacağım. Şurada olduğu gibi şunlara, şu 2'ye 3 tane koydum. Buraya daha burası yuvarlak olduğu için ucuna göre buralara 3 tane dörtlü yaptım. Şimdi orayı yapalım. 1 2 3. Şimdi 3 tane dörtlü yapacağım. 1 2 3. Bakın 3 yapsaydım çok geride kalıyor. Bunu zaten zamanla anlayabilirsiniz. Delik şurada. Çok geride kaldı. O yüzden dörtlü yapacağım. Yanındakini de dörtlü yapacağım. Büyük tabanlarda bu kenarlar daha sivri oluyor mesela. Onlarda bazen beşli yaptığım bile olabiliyor 4 yerine. Tam kenarlarda. 1 2 3 ve 4. Dediğim gibi o kenarları sivri olanların kenarına beşli yaptıklarımda ortaları düz oluyor. Ortalarını daha az yapıyorum. Onu elime ayarlıyorum. Burada bir tane üçlü yaptım. Şimdi kalanını ikili yapacağım. İki tane. Hepsini ikişer batıyorum. Buraya da aynı şekilde.
En son 2 taneyi yaptım. Şu ilk yaptığımız yere bir tane ilmek kaydırma yapıyorum. Şu şekilde ve bitirdim. Bu şekilde iki tabanımız oldu. Şimdi bir sonraki videoda da şunun yapımını göstereceğim.